Kredi politikaları ile desteklenecektir der ve dalgalı döviz kuru rejimi sürdürülecek ve döviz kurları serbest piyasa koşullarında arz ve talep dengesine göre oluşacaktır diyor Merkez Bankası. Aynı zamanda burada TL likidite yönteminde açık piyasa işlemleri dediğimiz API kanalıyla yapılan fonlamanın payı kademeli bir şekilde artırılacak ve API fonlamanın temel unsuru haline gelecektir diyor. Aynı zamanda hükümet ile birlikte belirlenen orta vadeli enflasyon hedefi de %5 olarak korunmaktadır diyor Merkez Bankası. Şimdi bu kalemler üzerinden tek tek geçeceğiz. Doktor Tolga Uysal bizlerle, Dereva Danışmanlık kurucu ortağı. Tolga Bey selamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Perihan Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yılın son günde birlikteyiz. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Zor bir yıl oldu. İnşallah 2023 bu seneden daha kolay geçecek.
İnşallah.
Savaşların az olduğu, daha mutluluk içerisinde, sağlık içinde bir yıl olur.
Temennimiz o. İnşallah hepimizin temennisi o Tolga Bey. Ve yılın son işlem gününde gündemimiz tabii şu an Merkez Bankası ve 2023 yılında uygulanacak para politikası. Burada liralaşma stratejisiyle ilgili önemli unsurlar var. Ben biraz kalem kalem üzerinden geçelim ve bir sizinle bir 2023 stratejisi çizelim istiyorum. Aklıma takılan bazı yerler de var. Onları da biraz detaylandıralım. Öncelikli olarak ana tema liralaşma 2023 yılında. Hatta ciddi bir oran belirlenmiş liralaşma için. Burada mevduatla liralaşma hedefi %60 diyor Merkez Bankası. Ama ben dönüp geçmişe şöyle bir gittiğimde Türkiye'nin en iyi yılı 2012-2013 yılları olarak 2013'ten sonra zaten tüm dünyadaki gelişmekte olan ülkelerle birlikte biz de Türk lirası da devrildi ama o dönemde dahi bizde %40'ın üzerinde bir aslında DTH bulunuyordu. Yani döviz mevduatı bulunuyordu. %60 ulaşılabilir bir hedef mi TL mevduat anlamında 2023 yılında? Önce bu kısımla başlayalım isterseniz.
Şimdi aslında Merkez Bankası şunu söylüyor. Ben burada eğer benden para istiyorsanız, bütün ben fonlamamı TL olarak benden para alacaksanız bana döviz kullanmayın diyor. Yani dolar veya euro döviz kullanımının mümkün olduğunca en az olması için piyasayı aslında bu tarafa sürüklüyor. Şimdi metinde dikkat ederseniz şöyle de bir şey var. Merkez Bankası'nın bunu nasıl sağlayacak? Liralaşma stratejisini nasıl sağlayacak? API işlemlerinin arttırılacağı söyleniyor.
Hı hı.
Ve burada API işlemleri eğer bir fonlama yapılacaksa, bankalar bir fon alacaksa tuttukları TL sabit getirili enstrümanların daha da fazla artırılması talep ediliyor.
Artı bir de swap tarafında eğer TCMB'nin veya Merkez Bankası'nın taraf olduğu swap işlemler varsa burada da mümkün olduğunca bu swap işlemlerinin azaltılması konusunda bir piyasayı ittirme var. Şimdi bu taraftan baktığımda benim gördüğüm aslında çok büyük bir değişiklik yok. Yani son 5-6 aydır zaten yapılan Perihan Hanım buydu.
Hı hı.
Bu liralaşma sürecinde bu %60 hedefi daha önce de aslında dile getirilmişti. Ulaşılabilir bir hedef mi? Şimdi aslında şöyle bir kısır döngüye yavaş yavaş girmeye başladık. Sabit bir faiz, yani düşen bir faizimiz var. Faizi kontrol altında tutmaya çalışıyor Merkez Bankası. Sabit bir kur veya en azından kontrollü bir kur içerisinde ve bir sermaye kontrolü yapılmaya çalışılıyor. Şimdi tabii bu çok kolay bir şey değil. Yani uzun vadede bunun sürdürülebilirliği çok tartışılacak bir konu. Ben bunun sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. En azından seçimlere kadar bunun bu şekilde devam edeceği. Fakat seçimlerden sonra, çünkü kura baktığımda yılbaşına göre %39 artan bir kur var. Enflasyonun altında ve baskılanmış, kontrol altına alınmış bir kur var. Şimdi tabii aslında kurun artmaması iyi ama bir taraftan da biliyorsunuz ihracatçılara sorduğumuzda ihracatçılar bu konudan çok müzdarip. Hal böyle olunca Merkez Bankası'nın metinden şuradan kendi notlarında dalgalı kur rejimine devam edeceğiz diyor ama aslında bir tarafta baktığımızda yaşadığımız kontrollü bir kur sistemi içerisindeyiz.
Evet. Şimdi Tolga Bey, ben bunu soracaktım. Yani şu an 18.71'de kapatıyoruz ama biz 18.64'te haftalarca kaldık ve biz burada hatta şunu söyledik, esprisini de yaptık. Artık Merkez Bankası sanıyoruz sabit kur rejimine geçti diye. Biz hepimiz, tüm piyasa biliyordu ki Merkez Bankası'nın burada müdahalesi vardı. Ama şimdi söylenenle yapılan birbiriyle örtüşmüyor dediğiniz gibi. Diyor ki Merkez Bankası dalgalı döviz kuru rejimi sürdürülecek ki bu bir dalgalı döviz kuru rejimi midir? Döviz kurları serbest piyasa koşullarında arz ve talep dengesine göre oluşacaktır. Yani bu bundan sonraki süreçte dövizi serbest bırakacağız demek mi? Yapılanla söylenen şu an bu noktada örtüşmüyor gibi çünkü.
Yani kesinlikle örtüşmüyor. Hatta geçen gün biliyorsunuz bu kur korumalı mevduat, bankalar son dönemde ne yapıyordu? KKM'nin üzerine opsiyon düzenliyorlardı. Ki buradaki amaç da %9'lara düşmüş o TL faizini bir miktar yukarı çekmek ve müşterilerinde biraz daha yüksek faiz sağlamak. Merkez Bankası şu anda her taraftan bu dövizle alakalı işlemleri kısıtlamaya çalışıyor. Ve o opsiyonların yasaklanması veya bu TL mevduat tutulan TL mevduatı biliyorsunuz stopaj desteği 6 ay daha uzatıldı. Yani bu gibi Merkez Bankası'nın stratejileri aslında kurun yukarı gitmesini baskılamaya yönelik stratejiler. Fakat bu strateji ne kadar başarılı olur? Bir de dikkat ederseniz metinde ne var? Merkez Bankası rezervlerini artırmaya devam edecektir diyor. Şimdi bu da önemli. İçeriye para girdiği sürece, yurt dışından bir nakit akışı olduğu sürece bu kısmi olarak başarılı olabilir. Fakat eğer burada yurt dışından içeri giren para da bir aksama olursa, nakit akışlarında bir sıkıntı olursa bu stratejinin sürdürülebilirliği bence mümkün değil. Bugün bir data daha açıklandı biliyorsunuz sabah. Dış ticaret rakamları açıklandı.
Hı hı.
Şimdi burada şunu görüyoruz biz. Ocak ve Kasım ayında baktığımızda ihracat rakamları artıyor ama onun iki katından daha fazla belki ithalat rakamı artmış durumda ve dış ticaret açığı 99 milyar dolar civarında. Şimdi hal böyle olunca burada kuru tutmak belli bir noktaya kadar olacaktır kanaatindeyim ben. 2023 yılı içerisinde de biz bunu göreceğiz. Belki seçimlere kadar öyle gözüküyor. Seçimlere kadar bu liralaşma strateji devam edecek. Ama belli bir noktadan sonra, yani kim gelirse gelsin burada bu politikada bir değişiklik olması kaçınılmaz bence.
Peki diğer taraftan aslında evet, önümüzdeki yılda 12 tane toplantı yapılacağı açıklandı. Ama diyor ki metin, hükümet ile birlikte belirlenen orta vadeli enflasyon hedefi %5 olarak korunmuştur. %60'ın üzerine bir enflasyonun olduğu, hatta %80'lerin üzerine bir enflasyonun görüldüğü ortamda %5'lik hala enflasyon hedefini korumak çok gerçekçi mi diye sormak istiyorum. Yani biz bu metinde mesela daha gerçekçi bir enflasyon hedefi görmek isterdim. Ben kendi adıma konuşayım. Yani bizim %5'lik hedefe ulaşmamız ne kadar bir süreç alacak? Her şey yolunda giderse, ki bizden bağımsız da birçok şey gelişiyor. İşte bu yılın başında Rusya-Ukrayna savaşı ve emtia fiyatlarındaki artış gibi.
Şimdi bunun gerçekçi olması için bir aksiyon alınması lazım öncelikle Perihan Hanım. Ama biz enflasyon konusunda dikkat ederseniz biz hep neyi konuşuyoruz? Kuru konuşuyoruz, faizi konuşuyoruz. Ama enflasyonla ilgili açıkçası çok fazla bir aksiyon göremiyoruz. Tamam, %5 bir hedef metinde yer alıyor ama bununla ilgili ne yapılacak? Ya bu enflasyonun düşürülmesiyle ilgili mesela biz bütün yıl ne yaptık sizle beraber? Fed'i tartıştık değil mi? Fed'in açıklamaları, toplantılarını tartıştık.
Evet, evet.
Ama biz şunu gördük. 9.1'e çıkan bir Amerikan TÜFE enflasyon oranı, tüketici fiyat endeksi oranı, Fed'in Mart ayından beri faiz artışlarıyla beraber şu anda 7.1'e düştü. Çekirdek enflasyon biraz daha düştü, daha aşağıda. Şimdi orada Fed'in söylemi nedir? Ben bu enflasyonu %2 seviyesine düşüreceğim ve gerçekten önümüzdeki sene belki biraz daha şey olacak ve 2024 senesinde %2 civarı olması bekleniyor. Şimdi hal böyle olunca o tarafta bir aksiyon alınırken bu enflasyonun düşmesi O zaman enflasyonda gerçekten bir yere doğru gidiliyor izlenimi yaratıyor. Ama içeriye baktığımızda şimdi hiçbir şey yapılmadan enflasyonla alakalı ve bunun da ötesinde tam enflasyonu körükleyici çok farklı seçim dolayısıyla alınan bazı aksiyonlar hala enflasyonu düşürmek yerine bunu daha da körükleyecek aksiyonlar. O yüzden ben o %5 hedefini çok açıkçası gerçekçi bulmuyorum.
Peki diğer taraftan asıl mesele şu, eğer biz yüksek enflasyon, düşük faiz politikasıyla 2023 yılına devam edeceksek, burada asıl amacımız liralaşma olacaksa, burada yeni gelen paralar ya da yatırım için ayrılan tasarruflar nereye akacak? Bunu da biraz aslında konuşmak lazım. 2022 yılında borsaya aktı mesela. 2023 yılında 2022'nin devamı niteliğinde mi olacak? Çünkü negatif reel faiz ortamı var. Bu durumda para nereye gidecek diye sormak lazım. %5'i 2023 yılında enflasyon anlamında yakalayamayacağımız kesin. %9'un üzerine faizi çıkarmayacağımız da hali hazırda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla kesin. O yüzden 2023 yılında negatif reel faiz ortamında kalacağımız da bu durumda kesin. Para nereye gidecek sizce Tolga Bey?
Siz biraz evvel ben takip ediyordum bir önceki konuşmacıyla konuşurken şöyle bir şey söylediniz. Şimdi burada hisse senedi piyasasında başarı aslında o endeksin getirisinden daha yukarı bir eğer getiri sağlıyorsanız siz başarılı olmuş sayılırsınız. Çok doğru bir tespit bu. Şimdi ben endekse baktım. Endeksin TL bazındaki getirisi %194. Yani yılbaşından bugüne kadar olan TL bazlı artışı %194. Dolar bazlı artışı Perihan Hanım %108. Şimdi %108 dolar bazlı artış gerçekten inanılmaz bir artış.
Euro'da %123, yani yılbaşında Euro'nuzu bozup Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksine yatırım yaptıysanız %123.
Şimdi önümüzdeki
Ciddi getiriler bunlar.
Doğru, kesinlikle öyle. Ve mesela dolar TL, dolarda kalan bir kişi yılbaşından bugüne %40 civarı bir dolarda artış var. Euro'da %31'lik bir artış var. Şimdi endeksle karşılaştırdığımızda tabii bunlar karşılaştıracak seviyeler değil. Şimdi önümüzdeki sene bu böyle gider mi? Şimdi haliyle endeksin bu kadar yukarı gitmesi, hisse senedi endeksinin burada bir yerde bir düzeltme olma ihtimalini de çok güçlendiriyor. Şimdi ben global anlamda baktığımda yurt dışında hisse senetleri piyasası en kötü yılını yaşadı. Yıllardır bu kadar kötü bir yıl olmamıştı ki bu da doğal. Resesyon beklentisi, faizlerin artması. Ama biz sizin söylediğiniz gibi negatif faiz ortamında yatırımcılar parayı koyacak bir yer arayışı içerisindeydi ve bunun adresi borsa oldu. Ben bu sene bunun biraz daha çeşitlenebileceği kanaatindeyim. Şimdi birinci sebep şu, Mayıs ayına kadar bu seçim atmosferi devam edecek ve endeksin biraz daha yolu olduğunu kanaatindeyim. Yani çünkü her gün açılan hesap sayısı ben takip ediyorum.
Devam ediyor, artarak devam ediyor. Yani yeni yatırımcılar geliyor. Derinlik, likidite artıyor. Hal böyle olunca buradaki yukarı hareket belli bir süre daha bence devam edecek. Şimdi burada önemli olan en tepede kalmamak. Ama bunun sonucunun ne olduğunu ben söyleyeyim size. Elbet bir yerde bunun çok büyük bir düzeltmesi olacak. Yani geçmiş yıllarda da biz bunu yaşadık. Tepede kalmamak. Burada önemli olan esas sanat bu. Şimdi bunu yaparken de benim tavsiyem yatırımcılara pozisyonlarını endeks yukarı gittiği sürece yavaş yavaş azaltmaları yönünde. Çünkü yıl içerisinde bir yerde bunun düzeltmesi olacak. Neden yatırımcılar bu sene biraz daha şanslı? Çünkü ben açıkçası bu sene 2023 yılında kıymetli madenler tarafının yavaş yavaş artık yukarı doğru gitme eğilimi içerisine gireceği kanaatindeyim. Çünkü son 1-2 senedir biliyorsunuz altın, gümüş çok fazla hareket etmedi ki altına bakıyorum bu sene çok hafif bir ekside kapatmış. Gümüş %3 civarı arttı. Yani çok fazla bir şey olmamış. Ama yatırımcılar bence portföylerinin bir kısmını bu sene endeksten bu kıymetli madenlere kaydırabilecekleri kanaatindeyim. Ve burada şöyle de bir şey var global anlamda beklenti. Yurt dışı hisse senedi piyasası çok kötüydü. Ama önümüzdeki sene ilk çeyrek, ilk yarı sonu itibariyle bence, şimdi yurt dışındaki raporları okuyorum ben, yatırım bankalarının raporlarını. Genelde beklenti hisse senedi tarafında da yavaş yavaş ilk yarıdan sonra bir hareket olabilir. Yani bu şu demek, yurt dışı hisselere de yavaş yavaş ilk yarıdan sonra portföyde yer verilebilir. Bir de tahviller. Yani yurt dışındaki döviz bazlı tahviller biliyorsunuz çok kötü performans sergiledi, aynı hisseler gibi. Ama o tarafta da yavaş yavaş 2023'te bir alım yönlü bir hareket olma ihtimali var. O yüzden 2023 bence 2022 kadar yatırım alternatifinin kısıtlı olduğu bir dönem olmayacak. Yani hisse portföylerinin yavaş yavaş azaldığı, kıymetli madenlere bir miktar yönelildiği, artı yurt dışındaki yine seçici hisselere kayılabileceği, artı Eurobondlar. Yine Eurobondların portföyde olduğu bir yıl olacak.
Hı hı. Peki diğer taraftan aslında baktığımızda çok net bir özet oldu ama 2023 yılında biz genelde Türkiye için bir projeksiyon çizdik. Vaktimiz de sınırlı ama yurt dışı için nasıl bir projeksiyon çizeceğiz Tolga Bey? Resesyon artık kapıda mı? Resesyonu yaşamamız kesinleşti mi? Ben yurt dışı makalelere baktığımda fikirlerin çok ikiye bölündüğünü görüyorum. Bazıları hisse senetleri için Amerika tarafında çok kötümser raporlar çıkartırken bazıları en kötünün geride kaldığını ifade ediyor ama sizin görüşünüz nedir? Özellikle Amerika cephesinden başlayacak olursak.
Şimdi burada bir lag efekt, yani geriden gelen bir durum var. Yani şimdi aslında Mart ayında faiz artışı başladı ve Haliyle tahvil faizleri çok yukarı çıktı ve fiyatları düştü.
Hı hı.
Hisse senedi piyasasında acayip bir gerileme oldu geçen sene yurt dışında ve şirketler aslında geçen sene çok kötü geçirmedi. Şimdi bunun etkileri yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Şirket karlılıklarını biz Ocak, Şubat, Mart ilk çeyrekte çok kötü görmeye başlayacağız. Bir resesyon dediğiniz gibi özellikle Avrupa tarafında kaçınılmaz ama çok sert bir resesyon olmayacak, öyle gözüküyor. Avrupa ve hafif de Amerika tarafında bunu göreceğiz. Şirket karlılıkları o yüzden dedim yılın ilk yarısında pek iyi gelmeyecek ama benim kendi kanaatim, ben çok büyük bir felaket senaryosu içerisinde değilim. Bu savaş konusunda da eğer çok büyük bir farklı bir gelişme olmazsa ikinci yarısıyla itibaren yavaş yavaş o şirket karlılıklarının da artık yavaş yavaş belki pozitife dönebileceği ama 2022 nasıl güçlü dolar yılı diyorsak ve enflasyonu konuşuyorsak bence 2023 yılında da ilk yarısında resesyonu çok konuşacağız. Arkasından da yavaş yavaş doların o gücünün belki biraz daha azaldığı, tamamıyla kaybolduğu değil ama portföylerin benim kanaatimce euro ağırlıklı olmaya başlayacağı bir yıl olacak. Yani paritede de açıkçası benim beklentim artık yavaş yavaş ilk çeyrekten sonra tekrar 1.10'lara, belki 1.10'ların üzerine 1.15'lere doğru bir hareket olacağı yönünde.
Evet ve bu beklentilerle de o zaman programımızı sizlerle noktalayalım Tolga Bey. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yıl diliyorum. 2023 yılında da sık sık birlikte olup son gelişmeleri birlikte değerlendirmek dileğiyle diyeyim.
İnşallah iyi yıllar diliyorum ben de.
Çok teşekkür ederim.